Okey, ben de yatıyorum. 3, 2, 1. Oo, her yerim ağrımış ya. Dün nasıl bir gündü ya. Çok fena. Of. Valla kolum, bacağım falan uyuşmuş. Bizim Bartu ne yapıyor ya? Ben merak ettim. Bir gidelim kapısına bir vuralım.
Tabii sabah.
Bartu. Bartu. O Bartu. Kapıyı aç.
Aa.
Aa, ne haber Bartu? Nasılsın?
Sen günaydın.
Vallahi iyi ya. Günaydın ya. Güzel bir gün oldu. Dün gece yorucuydu bayağı herhalde.
Yani evet.
Olsun ya. Güzel geçti. Güzel uyudun mu peki?
Sen?
Vallahi işte. Eh, çok da iyi değil. Çok da kötü de değil. Bugün o zaman bayağı bir sıcak var. Bizim nehre mi falan mı gitsek?
Olur.
Tamam o zaman gel nehre yüzmeye gidelim. Hadi gel.
Geliyor.
Oo, bizim çiftçi amcamız da burada. Nasılsınız çiftçiler? O zaman balıklama atlayalım ya Bartu. Hop. Oy.
Şi.
Harbiden güzel gün ha. Var ya, rahatladım böyle biliyor musun?
Efsane.
Girince.
Dedim de boğulmayalım.
Harbiden. Ah, ana.
Aa, ölmüyorum. Ölmüyorum.
Aha, ben de ölmüyorum.
Oha.
Ana.
Ana ne oldu? Cim, biz rüya mı görüyoruz?
Bir de
Bu ne?
sana bakıyorum. Şu an canın gitmiyor mu sana? Görüyorum şu an seni.
Evet, ben seni görüyorum şu an.
Ana F5'e falan aldım ben şu an.
Ben şu an alayım bakayım.
Gitmiyor.
Aa, ölmüyorum.
Aa, vallahi ben de ölüyorum. <laughs> Çok ilginç değil mi?
Aa. Çok ilginç. Bir şey oldu.
Bir dakika. Allah Allah. O zaman biz rekor kırarız bence suyun altında böyle.
Hadi çıkalım o zaman.
<laughs>
Aynen. Kesinlikle kırarız yani.
Oha. Gel deneyelim o zaman suyun altından çıkıp.
Tamam.
Gel. Ana ölmedik.
Aynen oha.
Nefes alabiliyorum hala.
Aynen. Çok ilginç bir şey. Bu ne böyle?
O zaman kil mi çekelim? Ben kil çekiyorum.
Çekiyorum.
Ana!
Dur kili. Heh. Ne?
Aha! Nasıl ölmüyorum?
Oha, bir şey diyeceğim. Cidden nasıl ölmüyoruz?
Aa, what? Bir dakika, bir değişiklik var.
Yok artık.
Bartu ne oluyor Minecraft'ta?
Bir şey var. Bir şey diyeceğim. Biz rüya mı görüyoruz?
Hatta vuralım birbirimize. Vur bana.
Bizi vuralım. Sen de.
Aa, crit atıyorum sana.
Oha, hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey olmuyor.
Bana da hiçbir şey olmuyor. Kill bile çekiyorum. Aa, ben bir de sana çekeyim, sen de bana çek. Aa, bir dakika, saçmalık.
Aa. Aynen, çok saçma. Nasıl oldu böyle bir şey?
Oh, Vallahi o zaman senle bir şu bizim tepeye mi çıksak? Bence ölürüz. Ben buna inanmıyorum.
Aynen.
Bence ölürüz.
Ben de ölürüz.
Geç sen önden geç hatta.
Bence de.
Arkamdan geliyorum Bartu.
Tamam gideyim. Dur gidemedim dur.
Düştün. <laughs> Bartu bence bu tepeden ölürüz be.
İçe gidiyoruz.
Ben inanmıyorum.
Bence de ya.
Şaşırtır.
Öyle bir şey olmaz yani, mümkün değil.
Yoksa bizi şaşırtır mı Minecraft?
Yani.
O zaman Bartu seni izliyorum. İlk sen ben korkuyorum Bartu. Hadi.
Hakkını helal et.
Helal olsun kardeşim. Ah!
Ne? Yürüyorum.
Nasıl?
Bir şey diyeceğim.
Bartu el sallasana bir oradan.
Bir şey diyeceğim.
Şaka mı bu?
Bir şey diyeceğim. Hem ölmedim hem de yolda düz bir şekilde yürümeye devam ediyorum. Sakatlanmadım daha.
Ben de atlıyorum Bartu, çek beni aşağıdan. Kardeşim.
Hop tuttum seni.
Ne?
Heh. Hadi.
Nasıl? Bartu çok değişik şeyler oluyor lan burada.
Aynen lan, ne oluyor burada?
Sen mi bizi büyüledin? Sen mi bizi büyüledin?
Sen mi bizi büyüledin? Aynen bu bizi büyüledi ya. Ya da biz rüya görüyoruz.
Aa, çok değişik şeyler oluyor.
Aynen çok değişik şeyler oluyor. Bu ne böyle?
Ama bence şu dikenler bizi öldürür.
Aynen bu şeyler.
Ben buna...
Adı neydi bu kaktüsler?
Aa! Ana!
Lan? Bir şey ama bir şey diyeceğim. Bir kaktüsün üstüne çıkarsak kesin ölürüz.
Ben kaktüsü birazcık hasat ettim. Ama
Ölmüyor musun?
yok artık.
Bir şey diyeceğim, dur deneyeyim.
Yok artık. Şuraya hop. Ana!
Oha yok artık.
Nasıl ölmüyor Bartu? Çok saçma bir dünya.
Çok saçma bir şey aynen.
Çok saçma bir hayat hikayesi.
Saçma bir şey. Aynen çok garip bir şey.
<laughs>
Bence biz rüya görüyoruz.
Bence de rüyadayız.
Şimdi ne bu?
Sen bana tokat at, ben sana tokat atayım.
Abi bir şey diyeceğim.
Belki uyanırız.
Bu ne? Gelsene.
Aa.
Aa end.
Aa.
Gidelim mi?
Bence ben korktum. Bence End'e gitmeyelim.
Tamam. Oha.
Creeper. Creeper'da da oha zarar görmedim.
Oha şaka gibi.
Creeper'da da zarar görmedim.
Oha.
Burası çok büyüleyici bir şey geliyor. Bence en son gidebiliriz oraya. Çok büyüleyici.
Olabilir. Aynen çok büyük. Bir de endin dibindeyken oldu.
Aha bu ne?
Bu ne?
Çakmak.
Çakmak.
Bir dakika.
Kendimizi yapmamız için sanırım.
Ana! Ana!
Ana.
<laughs> Bir dakika, ben yanmıyor muyum şu an ya? Ya sen de yanıyorsun.
Harbiden baksana. Abi bir dakika, lav var.
E ben de yanıyorum.
Bir şey diyeceğim, lav var.
Hani?
Baksana.
Aa, yok artık. Bence biz burada yanarız.
Kesin imkansız ölürüz.
İmkansız. Ya nasıl?
Güzelim hadi. Yok artık.
Nasıl? Ölmüyorum ki.
Harbiden ha, nasıl ölmüyoruz?
Yok artık ya.
Artık ya.
Çok ilginç yani bence şu an.
Bence de çok enteresan bir şeyler oluyor şu an dünyada. Lanet bulaşmış bize.
Creeper patla. Ölmüyorum ki. Hiçbir zaman ölmüyorum.
Yok harbiden. Cidden çok değişik şeyler var ya. Çok değişik bir şeyler oluyor, aman tanrım. Bir şey diyeceğim, o zaman End'e gidelim.
Ben de anlayamadım şu an ne olduğunu. Yanıyorum bir saattir.
End'e sağ kalmamız mümkün değil. Orada neler neler var.
Ben yok. Yani oraya ben hiç inanmam ama deneyelim mi? Neredeydi orası bulduğun yer?
Deneyelim. Şu tarafta bir yer.
Götürsene bizi Bartu.
Şu taraftaydı galiba, bak gel.
Bu taraf mıydı? Gidelim oraya bir.
Evet. Gel bak şurada. Gel bak.
Şaka gibi. Aa, o zaman Bartu ben yine korktum, sana bırakıyorum. İlk sen gir.
Hakkını helal et.
Arkandan geleceğim, seni bırakmayacağım. Geldim arkandan. Oo, oo, bir dakika.
Aynen, oh my god, bu ne?
Bartu, o zaman atlıyor muyuz? Hop.
Atlayalım.
Tamam, yakaladım.
Ve ölmedik. Oradan buraya atlayıp.
Tamam. Sen Herobrine'in gözüne bakayım mı ben? Hadi vuracağım buna.
Herobrine mi?
Gel buraya.
Herobrine değil o.
Herobrine diyorum. Herobrine değil, Slenderman.
Enderman, Enderman. Hayır Enderman. <laughs> Ben de Slenderman çıkmaz da Enderman.
<laughs> Slenderman de diyebiliriz. Bunlar Slenderman'in zaten aynısının tıpkısı.
Evet. Aynen öyle.
Ne oluyor Bartu? Bunların hepsini toplasak bizi öldürebilirler mi?
Bilmem.
Ama yok artık.
Ya yok artık ya. Harbiden bu ne?
<laughs> Ölmüyorum.
Şu an bana saldırıyorlar bak, süvari olarak hiçbir şey olmuyor.
<laughs> Ben de hepsini topladım. Dur bakayım mı? Ben bayağı bir topladım. 20 tane topladım. Aa, oho.
Oha.
Ne oluyor abi, neler oluyor?
Oha ya, nasıl ölmüyorum ben şu an? Aynen öyle.
Neredesin?
Ben Enderman'ler kovalıyor beni, bak gördün mü?
Aa, seni gördüm. Gel bana doğru gel.
Neredesin sen?
Arkandayım. Atlama aşağı. Nereye gidiyorsun? Gel yukarı çık. Baksana arkamdaki adamlara.
Oha bakayım.
Bartu, bunlar ne böyle? Yakalım mı bunları? Yanın ulan.
Bakalım.
Yanın.
Enderman'leri yakıyoruz. Enderman'i yakan ilk insanız.
Yok artık, öldüremiyorlar.
Bir şey diyeceğim, Enderman yakılabiliyor muydu?
Endermenler yanıyormuş demek ki. Bak yanıyorlar. Çıldırdılar hatta.
Oha baksana, yanarak ışınlanıyorlar.
Yanacaksınız.
Baksana yanarak ışınlanıyorlar.
Oha. Aa!
Ha.
Bizim canımız yanmaz ama. Bartu senin canın yanıyor mu?
Aynen öyle.
Benim yanmıyor.
Bir şey diyeceğim. İşin ilginç tarafı çok tesadüf bir şey var. Burada bunun ne işi var?
Aa,
Hadi atlayalım.
atlayalım. Hadi. Geliyorum arkamdan kardeşim.
Özkan. Özkan. Özkan neredesin?
Bartu. Bartu.
Özkan neredesin?
Bartu.
Özkan.
Ah! Bartu. Aa! Neredesin? Evimde de oğlum. Bartu neredesin?
Ha Özkan, ben de evimde doğdum.
Hani? Nerede bu Bartu ya?
Eve geliyorum. Eve geliyorum, uzaktayım.
Aa!
Hey bak.
Bartu! Bartu!
Buradayım.
Bartu her şey bir rüya mıymış?
Bir şey diyeceğim, sen de mi rüya gördün?
Ya, sen de mi gördün?
Evet. Ende falan gitmiştik.
Ha ben beynim oyun oynuyor zannettim. Baktım yataktan kalktım bir an.
Ben de yataktan kalktım.
Aa, her şey rüyaymış.
Her şey rüyaymış oha.
Oh be.
Ah be.
Yemin ediyorum var ya. Dedim ki ben bir şeyler oluyor.
Aynen ha.
Hayat değişti.
Ben de dedim bir şeyler oluyor. İkimiz aynı anda nasıl aynı rüyayı gördük peki? Böyle bir şey nasıl olabilir?
Ben bilmiyorum. Sen ne gördün? Ben hiç canım gitmiyordu. Herobrine, Enderman'lerle kapıştım. Hatta Herobrine'ler da geliyordu. Buraya girdim, lava girdim, kaktüse oturdum. Hiçbir şey olmadı sen.
Bende de aynısı oldu. Hatta Endermenleri yandığını öğrendik.
Allah Allah. Ne olmuş ya?
Allah Allah. İkimiz de aynı rüyayı gördük.
Allah en iyisi akşam olsun. Yatalım ya biz. Kafayı mı yedik?
Aynen yatalım.
Delirdik mi ya biz?
Kafayı mı yedik ya biz? Aynen ha.
Bartu, iyi akşamlar Bartu.
İyi akşamlar.
İyi geceler.
Geceler.
Vallahi ben yattım.
Ben de yattım, iyi geceler.
Oh be. Oh be. Yeni bir gün. Bakayım Bartu. Vallahi inşallah. Aa, evet. İyi uyudun mu?
Aa, ne haber? Evet sen. Ben de senin kapını çalacaktım.
Vallahi ben de iyi uyudum ya. Rüya falan gördük. Kafayı yedik de bugün daha iyiyim.
Aynen.
Vallahi bugün daha iyiyiz gibi.
Aynen. Aynen öyle.
Like ve yorum atmayı unutmuyoruz.
Abone olup bildirimleri açmayı da unutmuyoruz. Ve yorum atmayı kesinlikle unutmuyoruz.
O zaman paylaşmayı da unutmayın. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bay bay.